Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur arkadaşlar. Ee, bugün e, şöyle bir açılım yapalım istiyorum arkadaşlar. O şimdi ne yapıyor? Bensiz mutlu mu diyelim. Kolektife niyet aldığım bir açılım olacak arkadaşlar. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman videoma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlarım ee, diye başlayalım. Hemen bakalım o şimdi ne yapıyor? Neler yapmakta bu beyefendimiz, hanımefendimiz? Hemen başlayalım açılımımıza. Bakalım ne yönde çıkacak, bize ne gibi durumlar verecek. O şimdi ne yapıyor? Aklımızdaki kişi neler yapıyor? Neler hissediyor? Ne yapıyorsun aklımızdaki kişi şu an? Görünüyor mu arkadaşlar? Evet, görünüyor tam. Bir durumun rahatlamaya, bir durumdan rahatlamaya, üzüntüye veya veya her ikisini de yol açacak sona ermesi yeni bir mutluluk fırsatı istiyor. Omuzlarından kalkan bir yük var bunun hayatında. Bir bağımlılığın son bulmasından dolayı e, melodramatik bir tepki de olan, akılsız bir seçim yapmış, sizi daha mutlu, yani bu kişiyi daha mutlu edeceğini düşünen, bir yol ayrımına giren, dürüst olmayan ve amaçları şüpheli insanlardan e, yakınlaşan bu kişi hayatını bertaraf ettiğini, e, çok üzüntülü ve kederli olduğunu, birli geçen zaman sürecinde güzel yeni bir duygusal deneyim, romantik bir ilişki istiyor sizinle. Samimi bir arkadaşlıkla ilerlemiş sizinle arkadaşlar, samimi bir arkadaşlığınız da olmuş. Şöyle size duygularını kupa asıyla, sizi seviyor mu bu kişi? Sizi sevdiğini de söylüyor zaten. Size duygularıyla gelmek isteyen bu kişi sizinle görüşmek, konuşmak, size bir aşk mesajı atmak e, istediğini, e, spiritüel anlamda da yükselişe geçmiş, İç, iç sesini dinleyerek size bir mektup, bir haberleşme, bir görüşme istediğini duygusal anlamda söyler. Bu kişi ya yeni bir ev almış da olabilir ya da yeni bir araç alacak olabileceğini de bize söyler. Bir konu veya meslek hakkında olabileceğince çok şey öğrenen bu kişi e, meslek hayatında da çok deneyim kazanmış. Şu an meslek hayatına yönelmiş olan bu kişi ayrıntılara dikkat ederek yolunu ilerleteceğini, bir seçim yapacak olan bu kişi ertelemeye ve aşırı analiz yapmaya son verecek bir dönemin içinde. Ne istediğini net olarak artık ne istediğini net olarak belirleyecek ve yola devam eden bu kişi fazla seçeneklerinin olduğunu biliyor ama size bağımlı, bağlılık çalıştıran bir kişi bu arkadaşlar.
İş, kariyer odaklı da bu kişi çok deneyim kazanmış. Size duygusal anlamda bir görüşme, bir konuşma sağlayacak. Bu kişinin hayatında ya yeni bir ev alacak ya yeni bir araçla uğraştığı bir süreçten geçtiğini bize söyler aslında. Duruma farklı bir açıdan bakmaya artık çalışan bu aklınızdaki kişi değişim rüzgarları yaşıyor. Hüzün yolculuğu da yaşıyor arkadaşlar. Hüzün yolculuğunda üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilmiş bir arkadaşınız, e, bu bir arkadaşından, bir kişiden e, sıkıntılı, siz tarafınızdan da sıkıntılı bir süreçten geçildiğinden dolayı kendi içine çekilme ve gözyaşları döken bu kişi şimdiki ilahi güçler tarafından desteklenen bu ilişkinizde her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığında yansıttığını bize söyler. Saf özünde yola çıkarak tüm varlığını size yansıtmak istiyor. Değişim dönüşüm evresinde bir aklınızdaki kişi var. Verimli bir, artık bu ilişkide verimli olmak istiyor. Ne olduğunu ve ne olmadığını kabul ederek ilerleyeceğini bize söyler arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor dediğimizde bu ilişkiyi kabullenmiş, ne olduğunu, yani bir tartıda arkadaşlar. Terazi artık dengeye getirmeye çalışıyor. Saf özünde yola çıkan bu kişi tüm varlığını size karşı yansıtma eyleminde. Sizinle büsbütün e, artık ilerlemek istiyor. Baykuş resmedilmiş ve bilinçli bir şekilde sizinle bu yolda ilerleme eğiliminde olduğunu bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Kariyer odaklı, duygusal anlamda çok fazla duyguları ön plana çıkmış, kariyer odaklı olduğunu da bize bir nevi söyler arkadaşlarım. Sizi ikna etmek istiyor. Tekrardan bu aşkı ilerletmek istiyor. Size teklifle gelecek olan bu kişi, hmm, şimdi anladım. Sizi ikna etmeye çalışmış. En yakın geçmişte, yedili geçen bir zaman sürecinde sizi ikna etmeye çalışan bu kişi e, aş, yani sizin dostluktan belki aşka dönüşmüş bir ihtimaliniz yüksek olabileceği kadar aşk itirafı almışsınız. Beklenilmeyen itiraflar gelmiş. Es geçmiş zamanınızda bir yere davet edilmiş ve bu, bu yerde e, size aşk itirafı etmiş ya da edecek olan bir kişi var karşımızda. Sizin yaşadığınız aşk gizli aşk. Fikir ayrılıkları yaşanmış, duygusal boşluklar içine girilmiş olan sizler Konuşulması gereken konuları artık konuşmadığınızdan dolayı aranızda bir takım açıklık söz konusu, mesafe söz konusu der bize. Ama konuşulması gereken bu konular, konularınızı konuşacağınız bir sürece girildiğini de, bu kişi size söz, nişan, düğün teklifiyle e, gelmek istediğini, bir yere davet ederek sizinle size e, bir yere davet ederek size bu teklifi yapmak planı projesi içerisinde olan hayatında yeni bir döneme başlangıcına size diyor ki hayatıma yeniden hoş geldin e, diyen bir aklınızdaki kişi mevcut aslında. Size karşı diliniz en yakın gelecekte ya yaşandı bu süreç, dörtlü geçen bir zaman sürecinde, geçtiğimiz ayın yirmi dördünde de olabilir arkadaşlar. Ya da e, yarın da olabilir. Yarın ayın dördü. Dörtlü geçen bir zaman sürecinde bu kişiyle bir tartışma yaşanmış ya da yaşanacak. Bu kişi size dilini silah olarak kullanmış. Ağzından çıkanı duymamış. Söz, kötü sözler söylemiş. Aşırı öfke ilişkinizi yıpratmış arkadaşlar. Ee, sonra bu dilini silah gibi kullanan bu kişi çok aşırı öfkelenmişsiniz. İletişimde artık e, iletişim kuramadığınız bu kişiyle bu ilişkiyi yıprattığınızdan dolayı bu kişi işin içinden çıkamadan çıkamadığından dolayı sorunlardan kaç, e, kaçarak kurtulurum düşüncesine girmiş. Ani ve dengesiz davranışları olmuş size karşı, acelecilikle ilerlemiş, aceleci bir davranışta ve çocuksu davranışlarından dolayı olgunlaşmamış bir kişi bu arkadaşlar. Sizden gerçeklikten uzaklaşarak giden ve sonunda pişmanlığını yaşayan bu kişi size ee, çok üzüntülü ve şu an yasta olduğunu bilmenizi istermiş arkadaşlar. Bu dilini size silah gibi kullanan bu kişi sorunlardan kaçarak kurtulurum düşüncesiyle kaçmış. Ama çok pişman, bin pişman. Yani sorunu çözmektense kaçmayı yeğleyen bu kişi şimdi pişmanlığıyla yüz yüze geldiğini söylüyor arkadaşlar. Şu an bunları yaşıyor. İçsel dünyasında bir savaşı var. Size yaptıklarını muhakeme ediyor kendinde. Size aslında düğünle, nişanla, teklifle gelmek isterken bir tartışma, bir kaos yaşanmış. Dilini de silah gibi size karşı kullanmış ve arkadaşlar kaçar adımlarla sizden kaçmış. Kurtulurum, bitiririz bu kavgayı, kaosu derken bitirememiş arkadaşlar. Üzüntü ve keder içinde olan bu kişi, bakalım Devam hemen ediyoruz. Evet. Sıkıntılı bir sürecin sonuna gelmesi, kaostan sonra gelen ferah iyileşme. Burada kaos kartıydı arkadaşlar. Burada da kaostan, e, kaos artık kaostan sonra gelen refahlık ve iyileşme sürecinde olacağınız, haberleşmek, görüşmek, iletişim kurmak, e, mesajlaşmak isteyen bu kişi bir an önce istiyor bunu. Çok fazla görüşmek ve konuşmak istiyor. Haberleşmek istiyor. Hayatınızda ne olup bittiğini öğrenmek istiyor. İletişime geçmek isteği çok fazla. Konuşma ihtiyacı var bu kişi sizinle. Bu kişinin size sizinle konuşma ihtiyacı var. Size ihtiyacı var bu kişinin. Size anlatmak istedikleri var. Anlatamadığından dolayı geri çekilen bu kişi sizinle çok fazla görüşmek, konuşmak e, ihtiyacı olduğunu bize söyler. Her iki tarafta dinleniyor şu an. İhtiyacı olan, yani dinlenme ihtiyacı olan, ara verilmiş, çok yorulunmuş. İki tarafta dinlenme moladalar şu an. Dinlenme ihtiyacı duyuyorsunuz. Ara vermişsiniz bu ilişkiye yorgunluğunuzdan dolayı. Ama kalbini, kalp, bu kişi kalbini size adamış ve mühürlemiş arkadaşlar size karşı. Daima kalıcı şeylerin olmasını istiyor sizinle. Bu diyor ki kalbimi, kalbimi sana mühürledim. Kalbimi kimseye açmıyorum. Senden başka da kimseye almak istemiyorum hayatıma der bize. Her şeyini alıp gitmeyi istemiş bulunduğu yerden. Size doğru gelmek istemiş. Olunduğu, bulunduğu yeri terk edip size gelmek isteyen bu kişi hayatı tamamen dağılmış. Şu an hayatında bu dağıttığı hayatı toparlama evresinde olduğunu bize söyler arkadaşlar. Hayatı dağılmış bir aklınızdaki kişi var. Kalbini size mühürlemiş, kalbi e, sizi, size adamış, tek sizi istiyor, sizinle görüşüp konuşmak istiyor, sizinle çok fazla konuşma ihtiyacı hissinde şu an hayatını toparlama eğiliminde, hayatı dağıldığını bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Hayatında o şimdi ne yapıyor dediğimizde hayatını düzeltmeye çalışıyor. Geçelim, sizsiz mutlu mu bu arkadaşlar? O şimdi ne yapıyor dedik. Açılımım bu şekildeydi. Bensiz mutlu mu? Aklımızdaki kişi. Bunu soralım. Bensiz mutlu musun? Beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi. Onlarsız mutlu musun? Hemen soralım. Bırakış. Bir şeyleri o akışa bırakmış.
Bir şeyleri bırakmış arkadaşlar. Akışa bırakmış. Yeni başlangıçlar istiyor. Ee, yeni başlangıçlara götüren sonlanmalar var hayatında. Size engel olan insanları, bu kişinin hayatında engel olan insanları ve durumları bırakma zamanının geldiğini e, düşünen bu kişi bırakmış arkadaşlar. Siz hariç buna engel olan, bunu istemeyen, bunun hayatına e, engel teşkil eden herkesi bırakmış. Buna engel olan durumları ve e, insanları bırakmış. Manisa'nın, Mersin'in M'si sizi baş harfinde olabilir, isminde olabilir, soy isminde olabilir, şehrinde olabilir arkadaşlar. M harfi. Dikkatimi çekti, söylemek istedim. Uzun vadeli bir plan içinde olan bu kişi, fırsatlar artık bu kişinin bu ilişkiye fırsatlar doğurdu, doğurmak adına uzun vadeli planlar içeriyor. Geçmişindeki seçimler sayesinde gelen bir bolluğu var hayatında. Yaptıkları başarıya ulaşmanın verdiği gururu var. Bundan sonra ne yapacağına karar verirken sabırlı olarak ilerleyecek. Siz çok zekisiniz ona göre. Değnek kraliçesi, kupa kraliçesi, kupa kralı, wow. Ve bir üçüncü kişi olduğunu düşünüyor hayatınızda arkadaşlar. Kendini kupa kralı olarak attı. Bir de tılsım kralı hayatınızda söz konusu olabilir. Yani Oğlak Burcu, Boğa Burcu olabileceğini bize söyler. Bir üçüncü kişinin varlığı bu kişinin canını sıkıyor. Böyle bir düşünce içinde. Siz değnek kralı olarak attı sizi. Çok zekisiniz. Yeteneklerinizi bağımsız kontrolcü yap, yapamayacağınız hiçbir şey yok hayatınızda. Kendinize inancınız çok yüksek. Hayallerinizi gerçekleştirmek yeteneğinizi asla hafife almayan bir kişisiniz. İş ve özel hayat arasında denge kuran sizler arkadaşlar çok güzel bu dengeyi kuruyorsunuz. Hem işinizde hem aşkınızda dengeyi kuran sizler bu kişi tarafından çok e, beğenilen ve kendinize güveninize hayran olan bir kişi bu kupa kralı. Bu kupa kralı aslında çok duygularını size bahsetmek isterken, bulurken kendini size bahsedemediğinden dolayı bir üzüntü içinde. Güvenilir bir kişi aslında bu. Onurlu bir kişi. Size çok sadık olduğunu söylüyor. İhtiyatlı, tamamen güvenebileceğiniz biri aslında bu. Emin bir durum, sağlam bir kişiliği olan bu kişi romantik ilişkilerde de biraz geri duran. Tam anlamıyla size anlatamıyor bu duygularını. Gizli ama iyi niyetli duyguları var bu size karşı bu kişinin.
Bu kişi dediğim gibi sizin hayatınızda bir toprak kralı, yani boğa, oğlak, özellikle oğlak burcu da bir e, enerji sizin hayatınızda olabileceğini, bir üçüncü kişi olabileceğini düşünüyor aslında. Ya da iki kişi arasında kaldım e, diyen bir kişi aslında bu. Değnek kraliçesi iki insanla ilerlediğini de bize söyler aklınızdaki kişi. Bu kişi bu nedenle biraz geri durduğunu da söylüyor. Sizi kıskandığından dolayı geri çekilmiş, kendini geriye çektiğini, kıskançlıklarından dolayı elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum der bize arkadaşlar. Yani bir kıskançlığı çok fazla. Bir, bir üçüncü kişilerin varlığı bu insanın canını çok fazla yakmış, yakıyor olduğunu bize söyler arkadaşlar. Siz, siz mutlu mu? Siz, siz mutlu değil bu kişi arkadaşlar. Diyor ki kupa kralı, ben seni seviyorum. O değil diyor. Wow, kıskançlığa bakar mısınız? Kabuğundan çıkacak bu kişi artık. Kendine olacak, kendi olacak. Ne istediğini size tam olarak ifade edecek. Ee, ve bu nedenle de bir e, bu nedenle de bir bu yolu ilerletmek için seçtiği yol senin bütünlüğünden e, ilerleyecek. Aslında büsbütün ilerlemek istiyor sizinle. Büyü, e, bugün hayatına ve diyor ki hayatıma ve en enkarnasyonunu, enkasrasyonunu tam olarak yaşamaya karar verecek artık arkadaşlar. Bu verdiği emeklerinin karşılığını alacak. Hayatına ve yeni şeylere tam olarak yaşamaya karar verecek. Kupa kralı diyor ki ben seni seviyorum. Ben sensiz mutlu değilim. Ben sensiz mutsuzum. Yanılsamalar var. Ee, bu yanılsamalarla yüzleşecek bir aklınızdaki kişi var. Her şeyin derinliğindeki gerçeği gören, görmek için bu kişi zaman ayıracak arkadaşlar. Sizle olan bir süreçte her şey gerçek olması adına zaman ayıracağını bize söyler aklınızdaki kişi. Ben seni seviyorum, sensiz mutlu değilim, seni özledim, sana hasretim dediği bir süreçten geçiyor. Bu kişi atalarından getirdiği karmaları var arkadaşlar. Karmalarının ödenip bittiği bir süreçten geçileceğini de bize söyler. Geçmişten getirdikleri atalarından kalan, atalarından kalan bu bedeller, karmalar ödenmiş bitmiş. Direksiyonun başına geçmek, kontrolü ele alarak Bu ilişkinin başına geçmek istiyorum der. Bolluk bereketli bir süreç yaşamak istiyor sizinle ve verimli bir dönem, elini yani neye attıysa elinizi her şeyi kazanmak istiyor. Sizi geri kazanmak istiyor. Evet, geri kazanacak mı? Bir takım yani bir, bir çoğunuz tekrardan bir araya gelerek bir şeyleri kutlama eyleminde olacağınızı doğru zamanı bekleyen bu kişi akışa da bırakmış, zamana ihtiyacı olduğunu bize söyler. Bir şeyler kutlamak istiyor sizinle. Bir haber, bir sözle gelerek kutlamak istiyor ama e, zamana da bıraktığı bir düşünce, bir olayı var bu kişinin. Bu kişi çok fazla egos, egosunu çalıştırmış en yakın geçmişte. Egolu, çok fazla egolu. Kendini ön planda tutmayı çok seven bir kişi bu. Her şeyin en iyisini isteyen, doyumsuz, açgözlü, ukala, itici davranışlar olmuş size karşı. Derin, bu nedenle çok derin acılar yaşamış, küsmüş, mutsuzluğu söz konusu, sevgi kaybı, umutsuzluk, hüsran, bunalım, içe dönüş, yalnız hisseden, olumsuz düşünceler içinde kaybolmuş bir aklınızdaki kişi mevcut. Çok mutsuzum diyor arkadaşlar. Siz siz mutsuz mu dedik? Evet. Çok mutlu mu dedik? Çok mutsuz. Bu kişi size egolu, kendini ön planda tutmuş, her şeyi ben bilirim, ben iyisini bilirim diyen, doyumsuz olan, açgözlü olan bu kişi size ukalaca, itici davranışta bulunan bu kişi şu anki sürecinde derin acı yaşıyor. Küsmüş, çok mutsuz. Sensiz çok mutsuzum. Sensiz sevgi kaybı yaşıyorum. Umutsuzluk yaşıyorum. Sensizlikten hüsran, bunalım, içsel çöküş, yalnız hissediyorum. Olumsuz düşünceler içimde kayboluyorum. Olumsuz düşünceler içinde kendimi kaybolmuş hissediyorum. Ama seninle barışmak istiyorum tam merkezde. E, değnek kraliçesine diyor ki seninle barışmak, şöyle af diliyor arkadaşlar sizi. Beni affet diyor. Seninle barışmak istiyorum. Ee, sana te- barışma teklifiyle gelmek istiyorum. Yalvarmak istiyorum. Aşktan tutuştum. Senin aşkınla tutuştum diyor arkadaşlar. Beni affet. Kendimden ödün vermek istiyorum. Ee, sana evlenme teklifiyle, nişan teklifiyle, söz teklifiyle gelmek istediğimi de bilmeni isterim der bize. Size e, evlenme teklifiyle gelecek olan bu kişi, evet sorunlu bir e, ilişki yaşamışsınız.
Tam merkezde bunları verirken sorunlu bir ilişki içinde şiddet, kavga, kaos, birbirini suçlamışsınız. Karşılıklı birbirinizi suçlamış. Bir tarafın kendini ifade edemesin, edememesinden kaynaklı geri dönüşü olmayan sözler söylenmiş, sarf edilmiş. Yani bir tartışma, bu kişi size kendini ifade edemediğinden dolayı sizler artık sabrınızın kalmadığından kaynaklı bu kişiyle tartışmış, kaoslu bir süreç geçirmişsiniz. Şiddetli bir kavganın içinde kendinizi bulmuş, birbirinize geri dönüşü olmayan sözler sarf etmiş olsanız da aşk ile ilgili güzel haberler geliyor bu kişiden. Bu kavgaları bitirmek, kaosu bitirmek istiyor. Olumlu sonuçlanacak bir konunuz var. Beklenmedik bir haberle gelmek istiyor. Bak bu ikidir çıkıyor. Size bir mesaj, telefon görüşmesi, mucizelere inanın. Bu kişi sizinle görüşmek istiyordu ya. Sizinle konuşma ihtiyacım çok var seninle diyordu ya arkadaşlar. Size sürprizli bir mesaj arayarak sürpriz bir gelişme yaşaya, yaşayacağınız bu kişiyle sonunuzun çok güzel olacağını ve aşkınızı tekrardan tazeleyip ilerleyeceğinizi bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyelim. Sensiz mutlu mu dedik? Sensiz mutsuz. Şuna bakar mısınız? Sensiz mutsuz, perişan, bunalmış, içsel çöküş yaşıyor. Yalnızım sensiz ben diyor. Çok mutsuzum diyor. Hayatım hiçbir anlamda tam anlamıyla olumlu bir şekilde gitmiyor. Çünkü sen yoksun. Senin boşluğunu çok hissediyorum diyen ama tartıştığınız bu kişi, size barışma teklifiyle gelecek olan bu kişi, bu yaşadığınız olaylar, sorunlardan sonra aşkla ilgili güzel bir haber, gelişme ile gelecek ve iletişime geçecek olan bu kişi çok fazla e, sizinle görüşmek, iletişim istiyor ve mucizelere inanın der kartımız arkadaşlar. Aldık, kabul ettik dedik. Hemen aklınızdaki kişinin melek kartı. Bu da sizin melek kartınız arkadaşlarım. Hemen aklımızdaki kişinin melek kartlarını hemen bir okuyalım. Bakalım ne gibi mesajı var meleklerimizin. Yeni bir dünya dedi meleklerimiz aklınızdaki kişiye. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyor. Işık, bolluk yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin artık diyorlar. Meleklerimiz, wow. Meleklerimiz aklınızdaki kişi için yeni bir dünya yaratıyor. Yeni bir olasılıklar yaratıyor. Melekler çalışıyor aklınızdaki kişinin için. Ee, yeni bir dünya yaratıyor meleklerin senin için. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Artık sen bu e, güzellikleri hak ettin der meleklerimiz aklınızdaki kişiye. Sizin melek kartınızdaki melek mesajınız coşkuyla atla. Wow.
Coşkuyla atla artık hayata dedi. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Meleklerine bırak. Sen yeter ki coşkunla atla, atılımda yap, coşkunla ilerle. Gerisi meleklerde, gerisi gelecek. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.